Merhaba arkadaşlar, FlyDia kanalına hoş geldiniz. Ben Yağız ve bugün sizlerle yepyeni bir e, C M on altı bölümünde kaldığımız yer... <laughs> Ne dediğimi, ne diyeceğimi şaşırdım. Dur, girişi bir daha yapacağım. O kadar uzun, yani bayağıdır video çekmediğim için girişleri de unuttum. Ee, merhaba arkadaşlar, FlyDia kanalına hoş geldiniz. Ben Yağız ve bugün sizlerle yepyeni bir C M on altı bölümünde kaldım. C M on altı <laughs> Tamam, C M on altıya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Giriş yapmayı unuttum. Arkadaşlar iki tane forvet alacaktık. Bir tanesini Podolski'ye aldım. Ya kura çekmedim. Ee, Chedjou, Podolski ve diğeri sürpriz zaten altta <laughs> gördünüz. Diğer golcü sürpriz. Ee, Podolski ile Chedjou'yu aldık. Ve e, videoya başladık. Yani bundan önce bir video daha çektim. Ama e, videoda bir problem oldu. O yüzden silmek zorunda kaldım. Maçları da kurtaramadım zaten. O yüzden e, üç maç gitti arkadaşlar. Hemen o maçlardaki skoru söylüyorum. Bir mağlubiyet Trabzonspor'a karşı dört bir. E, Podolski bu arada gerçekten iyi başladı sezona. E, üç golü falan var şu an Podolski'nin. Beraberlik, mağlubiyet ve galibiyet aldık. Bir mağlubiyet, bir galibiyet, bir de mağlubiyet. Bir mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik ve işte golcü. Geçen sezonun kralı yuvasına dönüyor Fernandao. Ee, iyi bir golcü diyelim kesinlikle çünkü e, Fernandao gayet iyi. Geçen sene de gol kralı oldu. Onu da buradan tebrik edelim. Oha! Ayak bileğini kırdı zannettim, yemin ediyorum ya, korktum. Ve aslında Van Persie'yi alacaktım kura çekmeden, direkt Van Persie'yi alacaktım. Ama bizim paramız sadece e, Podolski ile Fernandao'ya yetebiliyordu. Onlar da ucuz adamlar işte. Aldık. Şimdi yeni transferlerimizi deneyeceğiz. Gerçi ben denedim. üç maç gitti maalesef. İnşallah bu sefer aynı aksiliği yaşamayız. Hadi. Hadi Fernando. Boşver. Yedek kalecimiz yok olsun. Acaba kalecimiz sakatlandığında, Mert Günok sakatlanırsa eğer yedek kalecimiz olmazsa ne olur ya? Evet, Cucak uçarak kafayı vuruyor ama dışarıyı vur, dışarıyı dışarı vuruyor. Podolski, Mihailov, Tita, Deli Balta paslaşmaları. Veriton çek. Çok çektim ben bu adamdan. Çok çektim. Hayır, hayır Wellington yapma lütfen. Lütfen abi şu Wellington'a vurdurmayın. Lütfen Wellington'a vurdurmayın.
Lütfen kimseye vurdurmayın. Lütfen abi ya. Ya Podolski cevap ver. Şunlara cevap ver ya. Gol. Verdi mi? Allah belanı. Senin ben. Salak. Salak. Hosogay. Gol. Bunu da verme lan. Bunu da verme lan Yosa. Cucak. Bir bir lan. Bunu da verme lan Yosa. Götün Yosa, bunu da verme lan. Sinirlendim yine böyle oldu ya. Aman aman hayır. Cucak. Yalnız e, dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şu an Fernando'nun ayağına top gelmiyor. Hayır Wellington. Aman. Ya Fernando'ya etkisiz eleman mı diyelim abi, adamın ayağına top gelmedi yemin ediyorum. Aha. Fernando Podolski. Podolski. Podolski Fernando ikilisinden güzel bir anlaşma izleyecektik. Ve gol! Aziz Bey attı, iki bir oldu. Aziz Bey attı, iki bir oldu. Hayır. Lan Wellington senin ben nefret ediyorum bu adamdan ya. Geri zekalı ya. Podolski. Mihailov. Podolski Fernando ikilisi çok çabuk alışacak gibi birbirlerine. Çünkü hep o ikilinin ismi geçiyor hücumlarda. Hayır, daha fazla istemem. Podolski. Podolski ya, ne yaptın? Adamı geçmiştin zaten. Hosagay. Cucak. Gol! Cucak! Dakika doksan. doksan bir hatta. Cucak! Cucak aslanım benim. Cucak adamın dibisin. Cucak adamın dibisin. Cucak adamın dibisin. Ve bölüme müthiş başlıyoruz. Cucak, Cucak, Cucak. Ben bu adama güveniyorum kardeşim. Fuck. Ya abi ya gittik, ben bu kadar sevindim, Galatasaray'a karşı mı oynayacağız şimdi? Galatasaray'ın kadrosu ne? Merak ettim. Caner almışlar. Caner mi? Caner Erkin'dir herhalde. Serdar Kesimal galiba yine Fenerbahçe'den bir adamdı galiba. Kadroya giremiyor. Oha, Arda Turan mı? Bir saniye bir saniye. Arda Turan mı? Ve defans oynuyor şu an. Hayal görüyorum herhalde ya da yanlış biridir bu. Normalde Arda Turan ne defans oynar ne de bu saatten sonra Galatasaray'a döner. Gerisi aynı zaten. Karacan falan var, o da normal sezonda gerçek hayatta Galatasaray'a transfer oldu. İngiltere'den. Hangi takım hatırlamıyorum. Burak Yılmaz.
Podolski. Onu da Galatasaray'dan aldık. Podolski siz Galatasaray, bakalım ne yapacak bizim karşımızda. Fernando! Fernando! Yapma. Aman Sneijder'in etkili şutları var oradan ama kullanmadı. Aman hayır, Burak'tan yemeyelim röveşata. Fernando. Hosogai. Hosogai yapma. Yapma. Fernando var ama bizde de onlarda Muslera var. İşte. Sıkıntı orada. Ama Podolski. Podolski ve gol! Lukas Podolski. bir sıfır öndeyiz. Benim sesime bugün ne oluyor? Lukas Podolski. yirmi dörtte inanılmaz. Hayır be Cucak. Geçen maçın adamı ama bu maçta aynı performansı bekliyoruz. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Sevincimiz sadece altı dakika sürdü. yirmi dörtte öne geçtik ama otuzda Burak Yılmaz çaktı bize. Cucak yapma. Aman. Fernando. Cucak. Yapma. Yapma Cucak. Hayır. Hayır Burak. Aman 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 aman. Hayır hayır. Tamam hadi hadi Mert Günok lütfen. Ya hayır. Hayır hayır adamsın Mert. Hayır. Hadi Podolski. Po Fernando. Stop. Ne oldu beni de? <sighs> Ya hayır ya. Fernando. Fe fe no fe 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 kaldım fe ne? Fernando. Fe, ya abi ya. Top çerçeveyi görüyorsa ne oluyor? Gol mü? Direkt mi? Out mu ne? Hasta etme beni, meraklandırıyorsunuz. Sto. Muslera. Hayır. Ya Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Verilmedi. Tamam güzel güzel. Güzel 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 güzel. Tamam. Lütfen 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 lütfen. lütfen. Ya hadi bir Podolski'ye verin şu topu. Lan. Hayır. Hayır. Ya hadi. Hadi ver lütfen. Hayır. Ya yapma. Allah belanızı vermesin sizin. Gerizekalı mal. Belliydi. Sizin gibi takımım ben. Sto.
Podolski. Gol! Gol verdi mi? Verdi mi? Verdi. Tamam, güzel. Podolski iki iki oldu. seksen birde iki oldu. Oh my god, oh my god. Hayır. Dur. Hayır. Hayır. Hayır Sneijder. Yapma. Bunu bana yapma. Aman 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 aman. Hayır. Hayır. Caner yapma. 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 Allah belanızı versin. Allah belanı versin senin Caner. Hadi. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya beyler. Ya Fener senin de ben ta. Ay ne Fener'i, Galatasaray ama Fener'le oynayacağız ya. Allah kahretmesin sizi ya. Salak al işte. Cucak da gitti. Allah belanızı vermesin lan. Geri zekalılar. O kadar kaçırdın öküz. Gittik Caner'den gol yedik ya. Lan Burak atar atamaz. Sneijder atamaz. Caner nasıl attı lan? Gitti oradan gol mü attı adam? Allah belanızı vermesin ya. Kabiliyetsiz geri zekalılar ya. Ama ben bu bölümde yine takım beğendim arkadaşlar şimdi. Ne yalan söyleyeyim, ben takımı beğendim. Çünkü benim e, bu takımın bu e, hırslı mücadeleci oyunu beni gayet mutlu ediyor. Bunu zaten Mersin maçında da gördük. Galatasaray maçında da ben yine fark yiyeceğiz zannettim. Ama e, Bursa beni yanılttı. Hatta yenecektik neredeyse. Ama e, kısmet şansa maalesef e, Galatasaray'ın yetenekli ayakları yine yaptı yapacağını, o yüzden ama yine de hırslı bir oyun ortaya koyduk ve üç iki kaybettik, en azından fark yemedik yani. Bu arada Fernando eski takımına atamıyor. İnşallah atar. Podolski yerden vurdu. Aman. Aman hayır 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 hayır. Hayır abi, Van Persie'yi alın yeter. Bana Van Persie'yi. Bana sadece Van Persie'yi tutmanız yetiyor abi. Hayır. Aman hayır. Hayır Van Persie. Hayır abi. Ya hayır. Lütfen. Yemeyin. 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 Senin oh. M devamını getirmiyorum.
Ya fark yiyeceğimiz maç bu olmasın yemin ediyorum ya. Zaten dünkü maç Galatasaray Fenerbahçe maçında çok sinirliyim. Yani o maç yani seriyi bitiremedik. on altı seneye çıktı diye biliyorum. Vay be, Fernando Reis'i indirdin lan. Ayı lan. Ayı ayı ayı. Sto. Fernando. Ya Fernando yapma ya. Fernando yapma. Fernando. Ama bu Demirel değilmiş. Podolski. Josue. Gol! Josue. Dur iki kere bitsin öyle diyeceğim. Hayır ya. Lan bitirmiyor şerefsiz. İlk yarı biterken beraberliği yakaladık, şimdi söyleyebilirim. Oh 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 Josue Josue. Ama adam bitirmedi ya şerefsiz. Ne kadar uzattığını görmüyoruz gerçi ama. Aman hayır. Aman aman aman. Bana beraberlik de yeter abi. Bana beterlik be, beterlik de gol! Hosogai! Hosogai! Öndeyiz! Öndeyiz! Fenerbahçe karşısında öndeyiz! Hosogai! Hosogai be! Fernando! Oh. <coughs> Yemin ederim kalbim yerinden fırlayacak, çok heyecanlıyım. Abi! Fernando! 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 Ya Fernando at artık! Hasta etme adamı! Ya na, ne yapıyorsun Dani ya? Ne yapıyorsun Dani? Hayır! Hayır, hayır, hayır Markovic. Dur abi, dur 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 dur. Yat, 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 yat. Abi yat, yatacağız. Hayır. Direkten döndü. Hayır. Ah! Oh, dur. Zaman oyna. Zaman geçir. Podolski. Yemin ederim <laughs> videoda kalp krizi geçireceğim. Hayır, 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 hayır. Ya hayır ya. Yapma, Allah kahretsin sizin gibi takımı Fenerbahçe. Benim bu takımda bir şanssızlığım var. Ne yaparsan yapayım. Bu Markovic'in hani Van Persie üçlüsü var ya. İşin işine etmeyi, iç, işin içine etmeyi biliyor be. Lanet olsun be. Bu dakikada olmaz ki ya. Üçü de yiyin.
Fenerbahçe'den nefret ediyorum. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Allah. Yenemiyoruz bu takımı. Allah belanızı versin. Beyler bu takımı yenemiyoruz ya. Biz bu lanet olası takımı ne Bursa olarak, ne Antalya olarak, ne de Galatasaray olarak yenemiyoruz. Normalde bizi Fenerbahçeli izleyenlere gerçekten şu an özür diliyorum onlardan. Şu an kafayı yedim. doksanda gol yenmez. Zaten dünkü maçın da siniri var üzerimde. Arkadaşlar bunu söylemek istemezdim. Özür dilerim yani Fenerbahçe taraftarlardan, bizi izleyen Fenerbahçe taraftarlardan. Ama hak ettiler. Hak ettiler. Şerefsizler. Ben bu bölümü bitiriyorum. Kapanışta falan yapmıyorum. Geri zekalılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.